İş özü.
He. Rahmetli.
Sercan beni ara beni. O da işte aksesuar ya. Anladın? Böyle bir dünya yok.
İstinat duvarı yıkıldığı zaman esnada kendini kurtaran zor kurtaran çocuk.
Öyle bir dünya yok.
Yani bir röportaj vereyim.
Böyle bir dünya yok.
Mısınız? Nasıl oldu?
Ya akşamki yağışlardan işte. Sabah geldim baktım duvar çökmüş.
Evet.
Zaten çökeceği de belliydi yani.
Aşırı yağışlardan dolayı çöküyor değil mi?
Aşırı yağışlardan dolayı çöktü.
Peki yetkililere haber verdiniz. Kimseye bir söylediniz mi?
Belediye 3 defa şikayet etmişiz. Beyaz masaya sayfa açmışız yani. Şikayet dilekçesi.
Ne dediler?
Karayollarını da sallıyor bunlar da.
Öbür tarafta da çökme var. Duvar yıkılırsa iş yeriniz.
Öbür duvar da yıkılacak zaten. Altı boşalmış, o da yıkılacak. Bir yağmurda da orası yıkılır yani.
Yani buraya bir çare bulunsun değil mi? Ya misal diyelim burada biri yürüseydi üstüne devrilseydi. Ölüm.
Büyük bir faciaya yol açardı. Göz göre göre gelen bir kaza yani, bu şey değil. Galeriye bir bakalım işte, değil mi? Çay içeriz, orada şey var, şarkı var. Eyvallah.